Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Garten of BanBan altı Teaser Trailer X yayınlandı ve şimdi bunu inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Burası aslında şey değil mi ya, hapishane, revir. Slow Selim var. Bütün kapılar açıldı. Ha, boş bir tane revir vardı. Orası da mı açıldı? Aynen. Aa, Slow Selim hızlı gitti. Aa, ışık düştü. Banbaleeno'nun pimpon Ball'un kapılarını. Aa, o silah. O silah orası gözüküyor. Cam jar. Evet, Garten of BanBan altın arkadaşlar teaser trailer'ı da böyleydi. Şimdi hemen başa alalım. Bir dakika daha var. Bu ne? Bir dakika. Burada bir şey yazıyor. Benim benim savaşım senin değil, bu son uyarım diyor. Şimdi arkadaşlar inceleyerek gidiyoruz. Biliyorsunuz burası Revir arkadaşlar. Garten of Banban dörtte biliyorsunuz Revir burası. Ve finalde de biliyorsunuz Sheriff Toadster şöyle bir şey dedi. Herkesi serbest bırakmış. Sadece Stinger Flynn'i yakalamış. Ama Stinger Flynn kaçmaz. Çünkü zaten o bizim yanımızda. Şimdi böyle gidiyor. Burada Slow Selim. Aslında bunlar konuşma kutusu. Hani konuşuyorlar ya. Açılma, açılma kutusu bilmiyorum. Açılma kutusu olarak kullanıyorlar aslında zaten. Hani arkadaşlar boş bir revirde orada da bir açıklık vardı ya, hani açıyorlardı ya arkadaşlar. Şimdi bakın. Easy. Bakın hepsini açıyorlar bak. Sondaki revir, en sondaki zaten açık, hiç kimse yoktu. Belki içinde bununla ilgili bir teorim var. Belki içinde biri var. Vardı. Biz yokken biz yokken girmiştir. Benim teorim bu arkadaşlar. Şimdi kapı açılıyor. Burada.
Kapı açıldı. Şimdi Slow Seline hızlı gidiyor. Bir dakika, o anı yakalayabilirsem. Slow Seline hızla gidiyor ve Slow Seline'in hızından ışık kırılıyor. Bakın ışık başta çalışıyor. Işık başta çalışıyor. Slow Seline'in hızından ışık kırılıyor. Aa, şimdi bunlar da düşüyor. Yani zombilerini itiyor ve çıkıyor. Opila şurada gagası çıkıyor. Bayağı değişik bu arada. Bayağı iyi. Şuradan da kol çıktı. Yani Jumbo Josh'un kolu çıktı. Kalın bir şekilde. Garten of Banban altının teaser trailer'ı. Böyle arkadaşlar. İnceliyoruz ve teorilerimi daha çok, yani burada benim savaşım seninle değil. Burada şöyle bir şey yazıyor. Bir dakika, o anı tam iyi gözükmeye almaya çalışıyorum. Aynen. Benim savaşım seninle değil. Derhal burayı şey, bu sorun uyanın olacak diyor. Ve arkadaşlar aslında bu kim olduğu belli değil. Yani Jester da olabilir. Aslında biz şunu düşünmedik. Yaramazlar da olabilir. Yaramazlar da olabilir. Ben bunu bir araştıracağım arkadaşlar. Bu arada çok uzun süre bir video gelmeyecek. Yani bu son video şimdilik. Çok uzun süredir boyunca video gelmeyecek. Atamayacağım mecbur. Çünkü zaten telefonumla tabletimin bozuldu. Yani video çekemiyorum. Ondan dolayı çok uzun süre bir video gelmeyecek. Hatta bunun da şarjı olduğu için şimdi şarjı az hem. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka bölümlerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.